Son olarak robot yer temizleme aleti. Sensörler ve kızılötesi ışınlar sayesinde robot nereyi temizlemesi gerektiğini iyi biliyor. Robot yer temizleme aleti. Yeri silip süpürüp yıkayıp fırçalayıp kurutuyor. Bir yere çarptığında da kendi kendine yön değiştiriyor. Peki bu robot yer temizleyici nereye gittiğini nasıl biliyor? Robot kızılötesini özel sensörlerinde kullanarak yönünü buluyor. Kızılötesi görünmeyen bir ışık türü. Robot görünmeyeni görüyor ama nasıl? Robot temizleyicinin önceden belirlenmiş bir rotası yok. Ona bir baskılı devre rehberlik ediyor. Bu baskılı devrenin içinde robotun aldığı sinyallere nasıl tepki vermesi gerektiğini açıklayan bir program bulunuyor. Yönünü bulmak için robot temizleyici çarpma sensörlerini ve kızılötesi sensörlerini kullanıyor. İlk olarak çarpışma sensörleri. Çarpışma sensörleri tamponla harekete geçer. Robot bir yere çarptığında tampon geri çekilir ve sensörleri harekete geçirir. Sensörler baskılı devreye sinyal yollar. Eğer iki sensör aynı anda sinyal yollarsa robot önden bir şeye çarpmış olduğunu anlar. Sensörlerden sadece bir tanesi sinyal yollarsa robot bir şeye yandan çarptığını anlar. Eğer sensörler arka arkaya sinyal yollarsa robot köşeye sıkıştığını anlar ve dönüp yönünü değiştirir. Etkileyici değil mi? Daha fazlası da var ama. Robot kızılötesi sensörlerini de görmek için kullanır. Yan kısımda bir kızılötesi sensörü bulunur. Böylece robot çevresindeki objelere olan mesafesini anlayabilir. Robotun altında bulunan üç sensör sayesinde de robot merdivenleri fark edebilir. Üstteki sensör de robotun gitmesi gerektiği yeri belirler. Bütün bunların nasıl olduğunu anlamamız için robotu parçalamamız gerekecek. Yandaki sensörler bir alıcı, ve vericiden oluşur. Vericinin içinde kızılötesini oluşturan bir diyot bulunur. Kızılötesi görünmeyen duvarlardan geçebilen bir ışıktır. Verici robotun üzerine kızılötesi ışınların duvara hep aynı açıdan çarpabileceği şekilde yerleştirilmiştir. Robot duvardan altı milimetrelik ideal uzaklıktayken kızılötesi ışınlar alıcıya gönderilir. Robot duvara çok yakın ya da çok uzakta duruyorsa kızılötesi ışınlar alıcıya ulaşamaz. Baskılı devre bilgiyi analiz eder ve robotun yolunu belirler. Alt kısımdaki sensörler de aynı şekilde çalışır ve robotu merdivenlerden uzak tutar. Vericiler zemine kızılötesi ışınlar yollar. Eğer kızılötesi ışınlar yansıma yapıp alıcıya geri dönmüyorsa robot zemini olmayan bir yerdedir. Bunu anlayan robot on beş milimetre sonra durur. Bütün bu sensörlerle robot yanlardan, alttan ve üstten bilgi alır. Bütün sensörler aynı mantıkta çalışır. Sadece öndeki sensör diğerlerinden farklıdır. Öndeki sensörün kendi alıcısı da bulunmaktadır. Verici tamamen ayrı bir parçadır ve kızılötesi ışınlar ortaya çıkarır. Kızılötesi ışınlar robotun geçmemesi gereken görsel bir duvar oluşturur. Robot bu görsel duvara değdiğinde geri çekilir. Bu ayrı parça sayesinde robot sınırlarını bilir ve ona göre hareket eder. Robot yer temizleyici, yerleri parlatan bir teknoloji harikasıdır. Kendi kendine temizlik yapar. İnanılmaz değil mi? Bunun yanında kendi yolunu kendi bulur. Görünmez olan kızılötesi ışınları kullanarak merdivenlerden uzak durur ve eşyalara çarpmadan temizlik yapar. Görünmeyeni görerek kendi kendine temizlik yapan bir robot tek kelimeyle mükemmel.